Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Honda C B R beş yüz R'ın sürüşünü yapacağız. Daha önceki videomda bahsettiğim gibi bazı, şu mikrofonumu bir düzelteyim bir saniye. Bazı konuşmadığımız konular vardı. O konuları sürüş esnasında konuşuruz demiştim. Hem de motorun performansına bakarız. Şimdi şöyle videoda ses dinletmeyi unutmuşum. Şu sesini önce bir dinleyelim. Bende egzoz yok, görüldüğü üzere sökmüştüm. Motor sıcak zaten. Tabi sesi ee, yüz seksen derece silindir olduğu için R yirmi beşe çok benziyor. Ya da M T yirmi beşe. Bir dört yüz elli S R gibi ya da sıfır yedi gibi değil. Şimdi şöyle bir yola çıkalım. Ben size gidişini de göstereceğim. Umarım egzoz sesi sesimi bastırmıyordur. Bastırmaz ya. Şimdi gelelim muhabbetimize. Bu motor alınır mı? Bu motor gidiyor mu? Şimdi şu an vites kaçta? ikide. üçe atayım. Bayır çıkıyoruz. Hatta dörde bir saniye. Şu an üçteyim. iki bin devirde gidiyorum bakın. Şimdi meyilli. Yolumuz düz değil. Şöyle bir gaz atacağım. iki bin devire geri düş. Bak. Abi bayır yukarı çıkıyorum. Geri düşür. Şu an ikideyim. üçe attım. dört bin devirdeyim.
Umarım videoda anlaşılıyordur. Ee, hani bu motor beş yüzlük. Bu motor işte top speed'i yüz seksen sekiz. Bu motor gitmiyor. Bu motor bilmem ne. Bak burada dokuz bin kesici var zaten. dokuz binde kesiciye giriyor. İşte R yirmi beş yüz doksan yedi gidiyor. yüz doksan dört gidiyor. Bu yüz seksen sekiz gidiyor. Abi bak. dört bin beş yüz devirde bu bayırda R yirmi beş böyle nereye gidecek? Şunu şu beyinsiz, bak herkese demiyorum. Beyinsiz tayfaya bir anlatamadım ki ben bu muhabbeti. Abi ben bir geçsem. Bu motorda bir şey var. Debriyajla vites değiştirmek daha zor. Bak şimdi. Normal gidiyorum. Abi öyle bir vites geçişi var ki. Yani quick shifter gibi. Nasıl bir vites geçiyor anlamıyorum. Düşürürken de aynı. Baksana şuna. Muhteşem ya. Dominar daha zordu buna göre. Bak şimdi. Birazdan arkadaşlar şimdi kamerada tam belli olmuyor olabilir. Buradan yol dönüyor. Bakın buraya yukarı bayır çıkıyor. Yani kamerada hani düzmüş gibi görünebilir de burada şu açıdan hani şuraya doğru baktığımızda bayır olduğu belli yani. Şimdi şu debriyajsız vites değiştirmeyi de göstereyim. Bastınız. Bak. Devir biraz geldi. Gazı bırakıp vites atıyorsunuz. Bak. Şuna. Bu arada yüz otuz dedi. Bu kadar kısa bir mesafede. Şimdi sabahtan beri video başladığından beri anlatıyorum. Bayır, bayır, bayır. Bazı arkadaşlar biz bayırda mı süreceğiz diyor. Ben buradaki size anlatmaya çalışmak istediğim de bu zaten. Ben bu motoru da düzde sürmek için almadım. Ben de bu yüzden almadım. Siz madem bayırda sür-, sürmek için almıyorsunuz. Ben de böyle bayırda sürmek için aldım. E, R yirmi beş bunu ya oğlum şu bak R yirmi beş ile bu, bu motorla iki yüz elli motoru kıyaslamayı artık bir kesin. Abi akıllanmıyorsunuz da. Hayır ne yapalım ben bilmiyorum ki. Sen burada böyle gidebilecek misin? Bak değerli kardeşim bak. Sen bu bayırda böyle gidemeyeceksin.
Bak yavaşlıyorum abi. Vitesimi düşürüyorum. dört bin devirdeyim. Virajdan çıkıyorum, açıyorum. Devirim yediye gelsin, sekize gelsin, motorum çeksin gibi bir derdim yok. Her devirde gücü alıyorum. Evet. Bu konuyu kapatıyorum. Şimdi motorda bakın, kamerada inşallah görünüyordur, seksen iki derece. Ee, seksen beş derecenin üstüne çıkmıyor. seksen beşte fan açıyor, seksende kapatıyor. Şimdi bazı arkadaşlar şey diyebilir. E, yolda gidiyorsun, rüzgar yiyorsun, zaten çıkmaz. Bak değerli kardeşim. Kamerayı görüyorsun değil mi bak. Hatta şuradan biraz daha ileriye gideyim. Bunu diyenler için bak. Her yer dağ değil mi? Ben bu motoru birinci vitese alıp o dağlara da çıkıyorum. Sen rahat ol. seksen beşi geçmiyor. İşte yüz dereceye çıktı, işte yüz beş dereceye çıktı ki e, bunu niye söylüyorum? Şu an bunun tartışmasını neden yapıyorum? Motor ömrü açısından, motor sağlığı açısından yapıyorum. E, bunun için de ayrıyetten şu mevzu da var. Yüksek viskozite, yani viskozitesi tam dilim dönmüyor. Yüksek yağlar tercih etmenize gerek yok. Bu da demek oluyor ki yani Türkçe söyleyeyim ben size anlamayanlar için. Kalın yağ koymanıza gerek yok motora. Fabrika on otuz önermiş. Ben yine de hani keyfim öyle istediği için on kırk koydum. Keyfim öyle istediği için on kırk koydum. Yani Dominar'a on elli koyuyordum. Hatta on altmış koyuyordum. Ki fazla ısınıyordu. doksan beş derecelere kadar çıkıyordu. Bunda öyle bir durum söz konusu değil. Ee, segmentinde de hani mesela dört yüz elli S R bildiğim kadarıyla yüz dereceyi geçiyor. Şimdi gelelim hız konusuna. Tatmin ediyor mu etmiyor mu? Hangi motordan geçilir geçilmez? Şimdi iki yüz ellilik herhangi bir motordan buna geçebilirsiniz. Bunda problem yok. Gayet tatmin edici bir ee, geçiş olur.
Ama ben Dominar dört yüzden geçtim. Ben olsam, yani normal biri olsam geçmezdim. Güç olarak, tatmin edicilik olarak çok bir fark yok. Şimdi şey muhabbeti var. Tamam, gidiş olarak fark ediyor. O hani yüz seksen dörtte kesiciye giriyor. Bu da yüz seksen sekizde en anı. Ya bunu neyse yine anlatayım. On, bunun yüz seksen sekize çıkmasıyla onun yüz seksen dörde çıkması bir değil. Bak bu bir değil. Bu fark var. Bu daha iyi hızlanıyor. Daha iyi gidiyor. Ee, söyleyeyim. Ben bu motoru iki bin on altı iki bin on yediden beri hayalini kurduğum bir motor. İmkanım el verdi. Geçtim. Ha bunu almayabilirdim. El, üstüne elli daha koyup sıfır yedi ya da hatta Tracer yedi, yedi yüz pardon yedi değil de. Ya sıfır yedi de bulunur bunun fiyatına da. Benim bir de temiz takıntım var. Hani kazalı olmayan, ufak tefek yatması olur da kazalı olmayacak. Ne bileyim, şasisi ön teker buraya basıyor, arka teker buraya. Abi zevk almıyorum ben bundan. Tamam sen hani sıfır yediye biniyorum diye, diyebilirsin. Ortalıkta bende sıfır yedi var. İşte Tracer yedi yüz var falan muhabbeti yapabilirsin de. Ben sevmiyorum abi. Ön tekerin bastığı yere arka teker basmıyor yani. Adam bir de e, ben de senin olsun kanka. Ben, ben ona binemem bak. Ben binerken mutlu olmadığım motor benim için değildir. Benim için iyi bir şey değildir abi. Temiz olacak. Bunun nesi var? Ufak tefek yaşından dolayı on altı model düşmeleri var sağa sola. O dokuz binde aldım. Şu an on dört bin olacak üç kilometre sonra. Benim bu takıntım olduğu için fiyatı da devamlı değişkenlik gösteren bir, yani ülkemizde yük-, değişken dediğim düşmüyor. Devamlı yükselen bir şey. Fiyatını söylemeye gerek yok. Ama sıfır bir M T yirmi beş, R yirmi beş fiyatıyla aynı fiyat. Ondan sonra bu motora şeyden başlanır mı? İlk motor, başlangıç motor olmaz. Bu motor olmaz. Bu modeli olmaz. Yeni modeli hadi T C S'si falan filan biraz daha donanımlı bir motor olabilir. Ama bu motor başlangıç motoru olmaz. Ee, şimdi bazı şey muhabbetler de var.
Bazı dengesizler, bak dengesizler diyorum, video çekiyorlar, motoru inceliyorlar. Böyle dört yüzlük A iki sınıfının üstünde, yani A iki sınıfına sınır olan motorları inceliyorlar. üç yüzlük, üç yüz elli, işte dört yüz, dört yüz elli, beş yüz inceliyorsun, güzel. Şimdi adam diyor ki, bak ben tecrübelerime dayanaraktan söylüyorum, bu motorla başlanır. Ya sen beyinsiz misin kanka? Senin beyninde sıkıntı mı var? dört yüzlük beş yüz C C bir motorla nasıl motora başlanır ya? Ya bunu diyen adam ya bir şey atlatmamıştır, ya tecrübe edinmemiştir, ya da bir sikim anladığı yoktur abi. Beni yani sövdürüyorsunuz da. Ya be beyinsiz. Adam şey diyor. Abi büyük C C olacak, motor güçlü olacak. Hani böyle diyor, zor durumda kaldığında diyor, aralardan gaz açtığında kaçabileceksin. La oğlum, sen motora yeni başlıyorsun. Senin arada ne işin var? Kaçmakta, aralara girmekteki amacın ne? Daha motora yeni başlamışsın. Bir sürmeyi ee, bir alış. Bir sürmeyi öğren. Trafikte zor durumda kaldığımızda basınca motor kaçacak ara. Ya çıldırmamak elde değil ya. Yemin ediyorum çıldırmamak elde değil ya. Ya Allah Allah. Adam aradan kaçacak ya. Motor alacak, başlangıç motoru. Hiç motor bilmiyor. beş yüzlük motor alıp aradan kaçacak. Kaçarsın güzel. Çok güzel kaçarsın. O ara bir tarafına girer senin, o aradan kaçarsın. Abi motor alacaksan maksimum iki yüz elli C C ile başlıyorsunuz. Bence ben hani tekrar hayatıma motoru ya bilmi-, bilmiyor olsam bu şekilde yaparım. Bu şekilde de tavsiye ediyorum. Düşük C C ile başlayacaksın. Yaşadığın ufak kazaları, ufak tecrübeleri hepsini düşük hızlarda test ede, yani düşük hızlarda yaşayacaksın ki canına bir şey olmasın. Şimdi adam parlak asfaltın, bak en basitinden bir şey gösteriyorum, söylüyorum. Parlak asfalt kayıyor ya, bunu çoğu motorcu bilir. Sen motoru yeni aldın, bunu bilmiyorsun. Bilmeyeceksin. Tecrübe etmeden bunu anlamayacaksın. Aldın, bilmiyorsun. beş yüzlük motor aldın. İşte dangalakların lafına bakarak çıktın abi. Gazı bir açtın. T C S'de yoksa yapış yere. Ya bu güçlü motor da olsa başınıza çok bir şey gelmeyebilir böyle bir durumda.
Şimdi başlamama, yani başlanmaz dememin sebebi bu. Tecrübelerinizi, kazalarınızı ufak C C'de atlatırsanız büyük C C'de motorun ve yolun durumuna göre nasıl tepkiler doğabileceğini bilirsiniz. O yüzden yüksek C C ile başlamayın bence. Şimdi şu konuya da gelelim. Bunun sınıfında A iki sınıfında yavaş bir motor. Çoğu motordan yavaştır. Gidiş olarak, hızlanma olarak ee, malum dokuz bin devir çeviriyor. Ama gelelim işin kritik noktasına. Abi bu motordan kesicide de gezsen, bu motorundan gazdan elini çekmesen ömür abi, ömrü var. Gitmesin abi. Ki gitmekten yüz seksen sekiz kesiciyle istediğin yere git. Sen hangi bu, bu motorun top speediyle istediğin şehre, istediğin yolda, istediğin şekilde git. Dayanabilirsen git. Sen göster sınıfında hangisiyle kesiciyle bu kadar uzun yola gidebileceksin? Bunda yüz seksen sekiz ben giderim ha. Ben kendim hani rüzgara dayanamam, o ayrı mevzu ama motor gider. Hadi A iki sınıfında gidecek motorlar söyle bana. Yok. Şimdi arkadaşlar nerede kalmıştık? Motoru neden aldım, neden yaptım? En baştaki sebebim dediğim gibi uzun bir süredir hayalim olması. Ya buna yakın güçte motor sürdüm ama hani hayaline ulaşmak farklı bir tat. Abi ya neyi bekliyorsun ki o kadar ablacığım? Şimdi hayaline ulaşmak farklı bir tat ve zevk olduğu için. O yüzden baş sebebim o. Ee, ikincisi benim top speed'le hiçbir işim yok. Hani şehrin içinde yüz seksen sekizde gidecek ya da iki yüzde gidecek gibi bir kaidem ve amacım yok. Ondan sonra başka Honda, Japon. Japon, Japon hani Hint'le çok bir sıkıntım olmadı. Hani iki tane Pulsar kullandım. Sonra Dominar'a geçtim. Başıma ağrıtacak sıkıntılar, bir şeyler olmadı. Sadece Dominar'la Son zamanda biraz sıkıntı yaşadım. O da hani çözülmeyecek bir sıkıntı değil aslında da. Ben uğraşmak istemedim. Sıkıntı çıkartınca değiştiriyorum ben. Konunun motorla alakası yok. Neyse. Ee, motorun viraj kabiliyetini şu an bilmiyorum. Üstünde orijinal fabrika lastiği Dunlop'lar var. Ee, başka ne? dört yüz elli S R muhabbeti. dört yüz elli S R bunu geçiyor da. İşte yüz seksen sekiz top speed olur da. Ya değerli kardeşim. dört yüz elli S R'ın bak dört yüz elli S R'ın bu motordan iki fazlası var. Gerisi hepsi eksi. Bence bak bence kullanıcıları ya da başka onu almak isteyenler falan ne düşünür bilmiyorum. Bir teknolojisi. Abi çok güzel teknoloji var motorda. Ekranı olsun, özellikleri olsun. Muhteşem ya. Bir de gidişi. Ya A ikinin en hızlısı yani. Buna kimse bir şey ya diyenler var da ben onları kale almıyorum. A ikinin en hızlısı dört yüz elli S R abi. Bunda, bunda hemfikiriz. Bir de teknolojisi dolu ya. Direkt adamlar fabrikadan G P S koymuş abi. Daha ne yapsın? Yani me-, örnek amacıyla söylüyorum. Geri zaten göstergedekileri saymıyorum. Ama o ikisi hariç tamamen eksi. Tamamen. Oturuş pozisyonu. Tamam, racing'e biniyorsun abi. Yatman gerekiyor falan. Ee, oturuş pozisyonu bir kere sıkıntı. Ben uzun yola gidiyorum. E uzun yola gidiyorsan bu motoru niye aldın? Sana ne kanka? Motorun oturuş pozisyonu dik çünkü yormuyor. Tamam, racing görünümlü. Naked oturuşu var motorda. O yüzden aldım. dört yüz elli S R'da böyle yatıyorsun abi. Bel mel kalmaz. Bak oturuşu o kadar rahat ki. Şu dizim kıvrılmıyor. Şu hani bak şu an dik durduğumda nasıl bir duruşu var. Konforu zaten bahsediyorum on numara. Öm, ömrü, kilometre ömrü. Motor, benim motorum iki bin on altı model. Gerisini siz düşünün. Yani daha ne kadar, zaten yetmiş seksen bin doksan bin gidiyor. Yani şu an gördüğümüz kilometreler o fazlasında ya sorunsuz yetmiş seksen doksan bindekiler bunlar. Yani satışta bulabildiklerim. Hatta bir tane C B beş yüz R vardı.
Ee, o bir kere bakmıştım. yüz doksan kilometrede motor bulmuştum. Adam motoruna dokundurtturmamış. Debriyaj balatası değişmiş. Ee, bir de bu sürekli ee, şey olan parçalar, işlenen parçalar değişmiş. Yani bu lastik işte jantın ya aman rulmanları falan değişmiş. Ondan sonra dişliler, mişli, yani böyle hep sürekli aşınan parçalar değiştirilmiş. Bloğa dokunulmamış. Abi son susturucuyu söküyorsun, ses bu. Velhasıl kelam motorum böyle arkadaşlar. Sormak istediğiniz ya da ben videoda şu an aklıma gelmiyor. Ee, sormak istediklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Ya da özel başka bir video çekmemi şu konuda, bu konuda falan filan. Hepsini yorumlarda sorabilirsiniz. Hepsini cevaplarım. Sıkıntı, problem yok. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.